Arkadaşlar lobide gerçekten benim tüm zamanlar Türkiye rekoru, hatta bir ara dünya rekoru Spike'ı kıran Mehmet var. on bir ay hatta bir yıldır Türkiye'de tüm zamanlar birincisiydim. Quanti'yi kıraraktan rekorunu bunu ele almıştım. Birçok kişi denedi ama başaramamıştı. Mehmet zoru başardı ve benim rekorumu elimden aldı. Arkadaşlar tabii ki bize yakışan bu rekoru tekrardan bizim elimize yazmamız gerekiyor. Ve bunun için de sizlerden destek isteyeceğim. Ve videoya üç bin like gelirse çok zor bir hedef değil. Çünkü ben bunu yapmayı çok istiyorum. Tekrardan Mehmet'in elinden rekoru alacağım. Tüm zamanlar Spike birincisi olaraktan orada durmaya devam edeceğim. Hedefim altı bin Spike ve daha yukarısını yapmak olacak. Arkadaşlar çok değişik duygular içindeyim. Şu anda beni geçen rakibimle birlikte bir video çekiyorum. Hızlı bir şekilde kendisine sorular yönelteceğim. Ardından en sonunda da V S atacağız. İlk killimi almayı başardım. Ananı avradını. Ağzına
<laughs> Hayır ya.
Bir saniye kala.
<laughs>
Kaçamazsın, öyle bir şey yok. Mehmet, videoma öncelikle hoş geldin. Kendini bize kısa bir tanıtır mısın?
Hoş buldum abi. Ee, adım Mehmet abi. on altı yaşındayım.
Vallahi Mehmet on altı yaşında güzel de bir rekoru eline aldın ve videomuza konuk oldun. Şu anda Mehmet sana on beş tane soru soracağım. Hazırsan ilk sorunla başlayalım. Mehmet, günde kaç saat oynuyorsun diye bir Lorix'ten soru gelmiş.
Ee, abi dört günde bir oynuyordum. Oynadığım zaman da bir altı yedi saat falan oynuyordum dört günde bir.
Yani zaten bu tür arkadaşlar kasma olaylarının zor kısmı eksi yememek. Hani aslında zaman olaraktan çok darlanmıyorsun böyle yüksek kupa kasarken. Aynı proya kasar gibi düşünün. O yüzden kısa ve öz oynamak önemli. Mustafa'dan bir tane böyle bir sert bir soru gelmiş. Ne cüretle S R N abimizi geçersin demiş. İç sesim olmuş böyle. Ben söyleyemiyorum, o söylemiş.
Zaten abi benim geçen sezonlarda da en yüksek karakterim Spike'tı. Zaten senin yayınlarında görüyordum abi seni geçeceğim falan diye. Geçmişim abi, yapacak bir şey yok artık.
Abi kendi canavarımı kendim yaptım ya. Adam yayına geldi, ben gaza getirdim. Geçemezsin falan dedim adama. Adam hırslandı iyice ya. Budak'tan soru gelmiş. Kaç F P S oynuyorsun? Ben yüz yirmi F P S yazmış. Sen cihazını da söyle bize.
Ben Redmi on üçten oynuyorum abi, altmış hertz'im yani. Hertz olarak altmışım.
Vay be. altmış hertz. Çok iyi. Helal olsun. Yine Budak'tan bir soru almışım. Oyuna para yatırdın mı veya yatırmadıysan yatırmak istedin mi?
Ya sadece Brawl Pass alıyorum abi her sezon.
Brawl Pass alıyorsun. Aslında en mantıklı yatırımı yapıyorsun. Pro Pass alıyor musun?
Bir kere aldım abi, daha almadım bu sezonkini.
Bu sezonda ama Kara Cuma vardı. İyi indirimliydi. Fırsat değerlendirilebilirdi bence. Bu sorumuz da Gül'den gelmiş. Niye yapmış? Sana zahmet sorar mısın abi demiş.
Niye mi yapmışım?
Evet, yani nedenini merak ediyor insanlar. Neden Spike'ı beş bin yaptın?
Şey abi, dediğim gibi hani biraz da senden şey aldım. Güç aldım hani geçmek için.
Hı?
Bir bak karakterlere baktım hani mesela benim main'im Bibi abi normalde. Hani Bibi'de kimi geçsem daha biraz prim alır.
Rekor kaç Bibi'de?
Ha, bakayım bekle abi. Yüksek o yedi bin falandı.
Hatta ben videoda göstereyim onu bir dakika. Bibi bu arada tüm zamanlarda şu anda on altı bin kupa yapmış. Dünyada yerelde ise beş bin yedi yüz. Aslında o kadar da yüksek değilmiş Demonzi. Neden Bibi yerine Spike'ı yaptın oğlum? Olan bana oldu. Şimdi Demonzi'yi geçsen ama böyle bir ses çıkaramayacaktın değil mi? Şimdi Spike'ı geçip bir YouTuber'ı geçmiş oluyorsun. Mantıklı aslında. Yunus bu soruyu bana sormuş. Tekrardan rekoru üstlenecek misin? Bunu da videonun başında söyledim. Videoya üç bin like gelirse sizin istediğinizi göreceğim. Ve talep varsa ben tabii ki de hırsımla birlikte bu rekoru tekrardan almak istiyorum. Arbox'tan sana bir soru. Hangi modda yapmış? Ben de merak ediyorum.
G abi beş v beş oynuyordum. beş v beş savaş topu. Ee, mesela daha çok akşamları boş olduğum zaman da üçe üçe geçiyordum. Yine savaş topunda.
Buna ben kendim cevap verecek olursam ben asla beş ve beş oynamadım. Asla Duo Mode oynamadım. Sadece ama sadece savaş topunda üç ve üç oynadım. Ben bu şekilde yapmıştım. Kolay değildi, zor bir süreçti. Vallahi helal olsun tekrardan. Tabii ki hemen bitişiğine şu soru da gelir. Mehmet'ten gelmiş. Yanında kimler vardı?
Yanımda kimler vardı? İsim vereyim mi abi?
Ver.
Ee, yanında Stu oynayan Kvers diye bir arkadaşım vardı abi. Mortis oynayan Blaze diye bir arkadaşım vardı. B oynayan e, Aras diye bir arkadaşım vardı. Bir de yanımızda Total Kasan Ebu vardı abi.
Yani saydıklarının arasında Blaze'i tanıyorum. Diğerlerine çok şu anda bilgim yok ama merak edenler cevabını almış oldu. Onur'dan gelmiş. doksan yedi karakter içerisinden neden Spike? Aslında bir miktar cevap verdin ama tam detay bir cevap istiyoruz senden.
Benim Spike'ım çok önceki sezonlardan rank sisteminde otuz dört ranktı. otuz beş yapamamıştım. Onun da bir küçük, küçük etkisi var abi kasmamın da. Nedeninde yani.
Ben neden Spike'ı yaptığımı burada söylemek istiyorum. Ben kasarken tüm zamanlarda herkes meta karakter kasıyordu. O dönemin en iyi karakteri Rico'ydu Hyper ile birlikte. Ya da böyle çok kırık karakterleri kasıyorlardı. Spike meta dışı bir karakterdi ve onu kasabilen yoktu yani. Dünyada en yüksek Quantic'ti dört bin kupayla. Ben de dedim ki bu rekoru kırabiliriz. Zor bir karakter olsun. Ki nitekim de öyle oldu. Çok yüksek izlenmeler aldık Spike rekoruyla birlikte. Çünkü neredeyse imkansız görülüyordu. Titan'dan gelmiş, dünyanın en iyi Spike oyuncusu olduğunu düşünüyor musun?
Ee, aktif olarak bence en iyisi benim abi yani. Dünya birincisiyle çünkü V S attım. Hani onu yendim tabii abi aktif olarak. O da bana söyledi hani bayağıdır Spike oynamıyorum falan dedi de. Nasibi bugün sana abi.
Valla o zaman bugün benim rakibim de zor arkadaşlar. Benim böyle bir iddiam yok bu arada. Hani en iyisi olmak Hele ki benim o prime dönemimde, şu anda aradan bir yıl geçmiş, neredeyse hiç Spike oynamıyorum ama V S her türlü atacağız. Bu soru bana gelmiş Mami'den. Seni geçince ne hissettin? Burada tamamen dürüst cevap vereceğim. Tabii ki üzüldüm aslında bir miktar. Çünkü hani orada hep girip bakıyordum. Dünya tüm zamanlar olmasa da Türkiye tüm zamanlar birincisiydim. Ve beni geçtiği için içten içe hırslandım da. Zaten bu videoyu çekiyor olmamın bir diğer sebebi de bu. Hani resmen aslında bir meydan okuma bu benim için. E, Mehmet güzel bir şey başardı ama bu başardığı şeyle birlikte beni de hırslandırmış oldu. Eğer siz yeteri kadar desteği verirseniz bu videoya, ben o rekoru tekrar kıracağım. Alper sormuş, kaç saat uğraştı, kaç günde bu şaheseri ortaya çıkardı demiş.
Saati de mi toplam söyleyeyim abi? Toplam saati mi söyleyeyim yoksa?
Var mı toplam saatin, oynadığın saat aklında?
Ya bir toplam günü söyleyeyim abi.
Aşağı yukarı söyleyebilirsin bize. Saati de hatta belki yani.
Ya bir sekiz günde falan kalsın toplam hepsini birleştirirsek. Saat olarak da işte gün içi toplam yedi saat falan oynadım abi.
O zaman elli altı saatte yaptın diyebilir miyiz? elli altı altmış saat civarı totalde oynadın yani Spike'ı.
Yani evet abi.
Bu arada arkadaşlar ben de Spike kasarken iki üç günde bir oynuyordum. Her gün düzenli olarak girip Spike kasmıyorduk. Genelde ekipten müsait olanlar oldukça hani Demaster ve Numan'la kasıyordum. Onlara göre denkleşip böyle girip günde üç saat dört saat. Ben hiçbir zaman yedi saat falan oynamadım. Hiçbir <laughs> zaman bu oyunda o kadar e, odaklanamıyorum yani. Çok fazla dikkatim dağılıyor. Ama üç dört saat oynuyordum iki üç günde bir diye söyleyeyim. Gaz hayatım olmuştan bir soru gelmiş. Ne hissediyorsun Mehmet'im? Açıkla bize kardeş. Süleyman abini geçtin. Ne hissediyorsun?
Vallahi abi bilmiyorum hani biraz gururlu hissediyorum kendimi. Tüm zamanlar Türkiye biri aldım. Hani bir de beş bin altı yüz kupa yaptım üstüne.
Vallahi.
Ee, senle de konuşayım abi. Bilmiyorum çok güzel bir his vallahi.
Ya bence benim anladığım senin anlattıklarınla senin bu rekoru kırmandaki asıl motive- motivasyon kaynağın Süleyman Serin'in rekorunu kırmak. Doğru mu?
Evet abi.
Ulan ya. Neyse güzel. O zaman benim de motivasyon kaynağım bu olacak. Mehmet'in benim rekorumu kırmasının rekorunu kırmak olacak. İnşallah izleyicim de bunu istiyordur. İstiyorlarsa yorumlarda artık yıkıyorlardır ortalığı. Abi rekoru tekrar kır diye. Göreceğiz onda. Kardeşim son bir soru gelmiş Efe'den. Yeni T R birincisiyle V S gelir mi demiş. Bunun da cevabını o zaman hemen V S atarak verelim. Oo, maskeli Spike çekilmiş. Ben kardeşim altın Spike. Bak bu arada benim savaş kartıma bak. Spike'ın götü var orada bir tane.
Ben de yok abi öyle şeyler.
Benim çok ikonik bir lafım vardır. Spike'ın mermilerini rakibin götüne saplamak diye. Spike'ın mermilerini rakiplerin götlerine batırmayı çok seviyorum. Şu anda rakip sen olduğuna göre Mehmetciğim aynı durum senin için geçerli. Aksesuar yasak bu arada arkadaşlar. Onu öyle bir kurallaştırdık. Şöyle güzel bir best of üç şeklinde oynayacağız. Tamam. Güzel dojladım. Bir baskıyla birlikte. Oo, iyi dojladım onu. Geliyorum.
Ve ilk kill'imi almayı başardım. Şöyle bir baskıyla birlikte köşeye sıkıştırdım da. Oo, ultisini açtı. Canım çok azdan, dur lan dur lan. Tamam süper. O da güzel. Mehmet tabii ki odaklanıyor arkadaşlar. Lan biraz dojlamam lazım. Çok yedim orada.
Ben de doşlayamıyorum abi zaten.
<laughs> Uzaktan. Mehmet hiç dojlamıyor ama ben, ben arada iki üç tane yapıyorum da Mehmet. Spike V S'si normal leader oynamaktan çok farklı arkadaşlar. Onu bir açıklayalım bence biz burada. Şimdi Leader'da Spike kasanlar Spike dodge'unu çok yapmaya ihtiyaç duymuyoruz. Rakibine çünkü Spike gelmiyor doğal olarak. Karşına gelenler normal oyuncular oluyor. Senin eğiminin iyi olması lazım bu noktada. Anan avradını. Eyvah.
<laughs>
Eyvah. Orada bir ulti kaçtı hocam.
Hiper var mı abi?
Var tabii, olmaz mı? Ağzına tüküreyim, hayır. Lan Mehmet lan dur lan.
<laughs> Hayır ya.
<laughs> Bir saniye kala.
<laughs>
Son kill. <laughs> üç iki oldu. Oğlum çok fena sıkıştık. Şu anda genel skor bir sıfır. Bir maça daha giriyoruz. Arkadaşlar vallahi çok yakınız gördüğünüz gibi. Ulan ben var ya Spike'ı çok özledim ya. Şu videoya in- inanılmaz like istiyorum. Gerçekten çok istekliyim. İnşallah gelir o üç bin like. Beni bir gaza getirir chat. Bu tüm zamanlar rekorunu kıracağım. Bu arada Demaster'la falan konuştum. Ne diyorsun diye. Abi dedi sen like iste gelirse Mehmet'i alırız dedi. O da bir gaza geldi yani.
Adalete bak. <laughs> Adalete bak abi ya.
Abi sen de bu arada dü- dünya birincisiyle kasmışsın. Adalete bak dediğine bak. O da bir avantaj. Ananı avradını. Hayır be. Kötü oldu lan bu.
Arada dönüyorum abi doç ya. Sen güzel tutturan ama abi ondan dolayı zor biraz.
Kardeşim biz de yani yıllardır tüm zamanlar Spike birinciliğini elimizde tutan adamız yani. Vallahi baskıyı kurmamız lazım artık, yoksa alacak yani. Tamam ultiyi harcadı, güzel.
<laughs> Ha geliyorsun abi.
Vallahi geliyorum. Allah'a kaçtı lan. Oğlum bir sıfır lan. Hayır. <laughs> Aa bir bir oldu.
<laughs>
Alan kazanıyor o zaman. Evet, alan kazanıyor şu anda. İşler kızışacak. Ben biraz odaklanacağım bu yüzden bu maça.
Andık abi o zaman.
Abi çok yedim ya. Hayır ya. Dur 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 dur. Gelme gelme, öyle bir şey yok.
Sakin abi tamam.
Bir kille alan kazanacak gibi geliyor bana ya. Güzel dojladım lan. Hiperimi açtım. İlk açan benim. Bu güzel oldu. Ve kaçamazsın, öyle bir şey yok. <laughs> Hiperimi açmışım.
Allah.
Abi çok zordu. Vallahi zordu. Ben de odaklanmak zorunda kaldım. bir sıfır oldu. Genel skorda <laughs> iki bir olmuş oldu.
Eline sağlık abi. Sen de çok güzel oynuyorsun. Zaten dediğin gibi hani bir,
Abi zaten ikimiz de yani şu an Türkiye tüm zamanlarda kafa kafayayız yani. İkimiz de Spike'a ömrünü vermişlerdeniz. Bence güzel de bir V S oldu ya. Dediğim gibi arkadaşlar hani Mehmet burada kaybetmesi veya benim kaybetmem gerçekten çok bir şey ifade etmiyor. Biz Leader'da yüksek kupa kasan oyuncular olduğumuz için Dodge'unda çok iyi olmamıza gerek duymuyorduk. Ya burada birazcık daha fazla V S'de deneyimli olan avantajı sağlamıştır diye düşünüyorum. Asıl V S'miz bir sonraki sezon benim Spike kasarken Leader'da Mehmet'i geçmemle olacak diye söyleyeyim buna. Arkadaşlar TikTok'unu da bıraktım açıklama kısmına Mehmet'in bu arada. Gidin onu da takip edin. Bakalım bir sonraki sezon yine geçersek belki yine birlikte bir videoda yaparız. Hatta belki Mehmet'le birlikte bir şeylerde kasma ihtimalimiz olabilir. Ne diyorsun Mehmet? Ben Spike kasarken senin rekorunu geçmem için yardım eder misin bana?
e, adam bulamazsan filan abi mesela akşam filan kasacaksan gelirim abi. Önerdiğin şeyleri alırım yani.
Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz. Uzun bir aradan sonra tekrardan Spike oynadım. Beni oyuna tekrar bir heyecanlandırdı diye söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.